Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo. Lady değil son tango. İlk ve son kalp bu aa bu elim suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ne gözüne dizine yana panzehir olur düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel törenim sare güzel. Niye hala Kamil bu bağda gezer bir kamil. Ama sana bu ölüm halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel. Bu benim suçum şimdi dert hayır korkma. Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç onun için iyi senin için hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi. Bana olma destek bak homie. Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontravesti. Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz. Egom var yapamam büyük egom var. İstesem de reklam yaptırmaz ağlama line. Bu benim tribim değildi ki beğendim.